Dünyayı kötü görüyorsan, yaşamaktan zevk almıyorsan, kendine şu soruyu sor: gözlerim neyi tüketti? Neyi görürse göz, onu yansıtır öz. Tohumu gören fidan diker, baltayı gören ağaç keser. Bazen kendi isteğimizle gözlerimizi kötü şeyler görmeye mahkum ediyoruz. Diziler, filmler, sosyal mecralardaki sonu gelmek bilmeyen videolar. Bazen de istemsizce maruz kalıyor gözlerimiz karanlıklara, haberler, savaşlar. Gözümüzün gördüğü kalbimize akar. Kalbimize akan kalbimizi kaplar. Ve yine kalbimizin rengi yansır yüzümüze. O halde gözümüze iyi şeyler göstermek gerekmez mi? Hep kulağında bir uğultu, kendini duyamaz olmuşsan, kendine şu soruyu sor: kulağım neyi tüketti? Kötü sözler duyarsa kulaklar, kalp kurar o zaman türlü tuzaklar. Güzel söz duyan güzel konuşur, güzel konuşan çok dinlenir. Kulaklarımız da yine kalbe giden bir vasıta. Kulağımızdan girenler buharlaşmıyor, aksine belki de kalbimizin en nadide yerine yerleşiyor. O halde dinlediğimiz müzikler kalbimizin rengine katran karası değil, süt beyazlığı katacak sözlerle bezeli olmalı değil mi? Ve dilimizden çıkanları kendi kulaklarımız da işittiğine göre dilimizden güzel sözler çıkmalı değil mi?